Selamünaleyküm. Bu videomda bulaşık makinesi temizliğini göstereceğim. Eğer bulaşık makineniz sulu bırakıyorsa, lekeli bırakıyorsa ve güzel yıkamamaya başladıysa bu yöntemi uygulamanız gerekecek. Bunun için sirkem ve karbonatım var. Bir kasenin içine sirke dolduracağım. Sirkeyi rafın ortasına koyuyorum.
Bu tarz faydalı videolarımı takipte olmak için abone olmayı da unutmayın.
Alt rafın içerisine de karbonat döküyorum. Kapağı kapatıyorum. Ve bulaşık makinesinin ısı derecesi hangi programda daha yüksekse o programa getiriyorum ve başlatıyorum. Bunu dediğim gibi ihtiyacı olduğunda zaten makine sinyal vermeye başlıyor. Bu yapmış olduğum işlemi yapıp boş bir şekilde makinamı çalıştırıyorum. Hepsi bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.